Din sitesinin karşısında Bardak Otogaleri'deyiz. Bardak Otogaleri'de WhatsApp ihbar hattımıza gelen şikayetlerin üzerine yollarda oluşmuş olan çukurlar ve görmüş olacağınız gibi yolların berbat olmasından kaynaklı çoğu arabanın tekerleği patlıyor.
Öncelikle bu şikayetleri biz yıllar var yapıyoruz. Belediyeye gittik, Ulaştırma Bakanlığı'na gittik, karayollarına gittik. Herkes tamam diyor ama burada her gün 3-4 tane arabanın lastiği patlıyor. Vatandaşa yazıktır, bu verilen paralara, ödenen bu servis ve ruhsatlarına yazıktır. Bu yollara para harcanmıyor hiç. Biz kendi imkanlarımızla işte biraz çakıl attık, toprak attık ama olmuyor. Belediye gerekeni yapmadı. Bizim sorumluluğumuza değil dedi belediye. Karayollarının sorumluluğundadır dedi. Ama ilgilenen yok. Olan vatandaşa oluyor. Bugün bir ikinci el lastik en az 700-800 bin liradır. Herkesin cebinde o para yok. Adam burada lastiği patlıyor. Köşede bekliyor orada. Başına geleni çekiyor.
Ne zamandan beri böyle?
Bu en kötü olalı böyle en az bir yıl kadar oluyor. Yani bu benim arabamda olur, yarın sizin arabanız olur. Ama bunu gören yok. Lefkoşa'nın bu girişindeki bu çukurlar bizim ayıbımızdır. Devletin ayıbıdır, yetkililerin ayıbıdır. Belediyeye gittik. Gelip iki kürek çakıl attılar buraya. 2 gün sonra gene aynısı oldu. Her gün 3-4 tane arabanın burada tekeri patlıyor. Ben de devlete ayıp olsun diye kendi çukurumu kendi dolduruyorum burada. Belediye diyor ki bu bizim kontrolümüzde değil, karayollarınındır. Karayollarını aradık. Karayolları ilgilenmiyor yani. Hiçbiri ilgilenmiyor. Yani bu Lefkoşa'nın girişindeki ana caddedeki bu çukurlar zaten bütün yol böyle. Ama yıllar var burada, bunlar böyle.
Çoğu arabaya maddi hasar da oluşuyor. Sizin arabanızda da oluşmuş değil mi?
Tabii ki oluyor. Tabii ki. Tabii. Tabii. Yani bu bugün benim başımda, yarın sizin başınıza. Bu çeker herkes düşer.
Ya günün sonunda zaten siz devlet bir şey yapmayınca kendi icraatınız kendinize.
Ben kendim yapıyorum. Kendim yapıyorum.
Kolay gelsin.
Görsünler, utansınlar.
Adamlardan iyi.
Vallahi eline sağlık. Yani anlarım da bu işlere. Ustam eline sağlık. Artık herkes
Şey abi, devlet diyor yarın gel bizim yanımıza işe başla.
Evet.
Biz daha iyi yapalım.
Onu burayı ben yaptım. Herkes kendi çukurunu yaparsa memlekette yollar düzelir. Ama belki yetkililer utanır ve oradaki çukuru da onlar yapar. Ben onu yapmayacağım. Onu da yapabilirim ama yapmayacağım. Bu ibret olsun onlara.